Saat kaç oldu? Nerede bu kız ya?
O delikanlıyla beraber değil miydi? O neydi onun adı?
Savaş. Savaş da. Meryem'in tepesi atınca savaş mavaş tanır mı? Tersi çok pistir. İçeride beni o iki azılının elinden nasıl aldı biliyor musun sen? Mesela benim adam buraya geldi ya.
Hı.
Bir dikildi adamın karşısına. Böyle bir dikti gözlerini ona. Meryem. Neredesin kızım ya? Ödümüz koptu vallahi.
Ne oldu yavrum? Bir şey mi oldu?
Bir şeyim yok gerçekten. Ben biraz dinleneceğim.
İyi misin ha?
Nasıl olacağım ki?
Kızım, bir iki lokma bir şey hazırlayalım mı sana?
Ha bak, Gülümser Hanım çok güzel yemekler yapıyor. Hadi kırma bizi, beraber yiyelim.
Sağ olun. Benim biraz başım ağrıyor zaten. Kendi kendime kalayım.
Meryem ablacığım bak. Hayırdır? Aa, ne oluyor ya? Şşt! Bırak kızı!
Ne yapıyorsun sen burada? Çık dışarı. Savaş çık, konuşacak halim yok gerçekten.
Boşu boşuna peşinden gelmedim. Bir kulak ver laflarıma. Lütfen.
Ya ne yapıyorsun Murat? Ne yapıyorsun Murat? Babamın son cümleleri onlar.
Meryem değil. Değil. Bir yalana daha inanmayacaksın. Biri senin zayıf anından yararlanıyor. Seni susturmaya çalışıyor. Anla artık.
İnanmak istiyorsun. Çünkü birinin babanın ölümüne sebep olduğunu öğrenirsen ne yapacağını bilmiyorsun.
Birini öldürmek bu kadar kolay mı? Hem de savunmasız yaşlı bir adamı. Kim yapar böyle bir şeyi?
Hemşire kaçtı. Haldun ortada yok. Kamera kayıtları ortada yok. Anla artık Meryem. Birinin parmağı var bu işte, görmüyor musun?
Belki de senden kaçtı. Senin bu öfkenden.
Bak, biliyorum. Zor olduğunun farkındayım ama bana inanman lazım. Meryem, etrafında bir katil var. Sen de tehlikedesin.
Ben küçücük bir mahallede büyüdüm. Bak bana, fırıncının kızıyım ben. O kadar. Ne işim olur benim cinayetle, ne işim olur katillerle. Bizim dünyamızda olmaz ki öyle şeyler. Ben babamın mezarına gitmek istiyorum. Dua etmek istiyorum, yasını tutmak, ondan af dilemek istiyorum. Çok mu şey istiyorum?
Meryem.
Etrafımda
Kızı üzdün, kahrettin, hırpaladın. Hala ısrar ediyorsun.
Defol hadi, çek git.
Defol git.
Çek git hadi hadi.
Terbiyesiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.